Sevgili dostlarım, bugün 12 Aralık 2023 Salı. Kazdağları Hanlar Mıntıkası Eybek Tepesi yamaçlarındayız. Meşhur Edremit'in Eybek içme suyu mahalle aralarında bulunur. O noktada gezi düzenledik arkadaşlarımızla. 8 kilometre dolayında yürüdük. Hava da bugün yağacak gibiydi. Sonradan normal bir şekle büründü. Gayet güzel. Evet arkadaşlarımız bugün acıktı. Mustafa kardeşim kolay gelsin. Maşallah maşallah.
Sağ ol, sağ ol.
O lavaşa bak.
Şuraya bak hocam. Lavaşa bak.
Tamam. Çok güzel.
Süper oldu.
Nasıldı bugün gezimiz?
Köfteler de pişiyor. Harika bir gün, güzel bir gün.
Evet.
Biraz yağmurdan korktuk ama şu an hiçbir şey yok, bir durum yok. Gayet sakin ortalık.
Yok. Tamam. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Nedir? Baca mı düştü? Bacası düştü.
Evet arkadaşlar. Bilal Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol hocam.
Gene maşallah mangalı konuşturuyorsun.
Evelallah, evelallah hocam.
Ne var bugün?
Kasap köfte, kuzu şiş.
Evet. Kuzu şiş her zamanki gibi.
Evelallah. Her zamanki gibi.
Ya bir dahaki haftaya da kuzu ciğer şiş yapalım.
Olur.
Kuzu şişle beraber.
Öyle de yaparız. Bir de kuzu but çevrek.
He. But çevirelim.
Ha ha.
Yazı yarım kuzu alalım etli, şey kemikli diyorsun.
Evet. Aynen, aynen.
İyi fikir, iyi fikir.
Ha.
Evet sevgili dostlar, bugün aramızda Mehmet Bey hocam var. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir şeye aracı olduğunuz için.
Burada bak sınıf başkanımıza şikayet ediyorum sizi.
Evet.
Gezilerimize geç kalıyorsunuz, iştirak etmiyorsunuz. Epeydir gelmiyordunuz.
Evet. Arada uzattık, onun farkındayız.
Heh.
Bundan sonra inşallah daha
Burhaniye grubu olarak değil mi Naci kardeşim?
Hı hı. Evet.
Mehmet Bey'i her zaman bekliyoruz.
Bugün ikna ettik onu dün.
Evet, evet.
İyi oldu. Evet. Güzel bir gezimiz oldu.
Gülay Hanım, evet iyi gezme.
Evet.
Gülay Hanım nasılsınız?
İnşallah valla gelmek isteriz. Her zaman katılmak isteriz. Çok güzel bir ortam.
Her zaman bekleriz biz de sizlere. Arkadaşlar grubumuzun sınıf başkanı Emine Hanım.
Hayır, alevden mi
Pazartesi günü saat 2 ile 3 gibi Emine Hanım'a gelmek isteyenler isimlerini yazdırıyorlar değil mi? Evet, Emine Hanım aynı zamanda Fatma Hanım'ın da kankasıdır.
Şuraya mı koyacağız?
Evet.
Orada mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Nasıldı bugün Fatma Hanım gezimiz?
Çok güzeldi.
Ha şu siyah poşet herhalde o.
Mantarlarımızı bulduk.
Siyah poşete bakalım.
Ateşimizi yaktık.
Ha, mantardan bahsetmedik.
Heh. Evet, evet, evet.
Mantarımızı bulduk. Evet.
Mantarlarımız da çok güzel. Şimdi pişirip yiyeceğiz hepsini.
İnşallah.
Bugünkü mantarları sana ikram ediyoruz, hediye ediyoruz. Tamam mı?
Çok teşekkürler
Teşekkürler hocam.
Haftaya da inşallah güzel bir gene atmosferde gezimizi düzenleriz.
İbrahim Bey.
Evet Fatoş Hanım, geçen hafta haftaki mantarı ziyaret etmişsin.
Çok güzel bir gün. <laughs> Evet. Kısmet olmadı.
Giderken şimdi tekrar sizin için şemsiye mantarı bakarız.
Evet, ısırgan da toplayalım.
İnşallah buluruz. Giderken tekrar ısırgan otu bakacak mısınız?
Bakacağım hocam.
Evet.
Havasını yaptım bitti. Çok güzel oldu.
Değil mi? Arkadaşlar şu semaver çaya bakar mısınız? Harika bir semaver çayımız var. Arkadaşlar bugün dürüm yiyeceğiz. Bir ikişer tane kişi başına dürüm almıştık. Ne yapacağız onları? Bir köfte, arkasından kuzu şişte iki dürümü yiyeceğiz değil mi?
Evet. Evet hocam.
Sayın Yozgat'ın yiğit evladı.
Aynen. Ha. <laughs> Aynen, aynen hocam.
Değil mi?
Evet.
Ya şey, bu Yozgat'la Sivas'la arasında bir rekabet var. Değil mi Bilal?
Evet, evet.
Hangisi yiğidin armağan olduğu yer?
Yozgat.
Yozgat. <laughs> Tabii canım. İyi ki aramızda Sivaslı yok.
Ama onun hikayesini biliyorsunuz artık, değil mi?
<laughs> Mehmet Bey değil mi?
Öyle demeyeceksiniz.
Yozgatlı olduğu için burada Yozgat.
Şimdi Mehmet Bey de Antep demiş.
Sivas olmadığı için rahatlar.
O da yiğidin armağan olduğu yer ya.
Şey olmadı değil mi?
Değil mi?
Evet.
Tabii tabii tabii. Sevgili dostlar, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize Kazdağları, Hanlar Mevkii, efendim Eybek Tepesi ve Eybek Deresi'nin boyundan, şırıl şırıl akan boyundan sizlere arkadaşlarımız adına hepinize selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Sevgiyle kalın dostlarım. Evet, güzel bir Gümüşdere var burada, görüyorsunuz. Harika bir şekilde akıyor. Sevgili dostlarım, bu çektiğim videoları izlemek için İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür YouTube'dan ve Facebook'tan izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın dostlarım.